2023 yılının en önemli gök olaylarından birisi, 14 Ekim tarihindeki halkalı güneş tutulması olacak. Türkiye'de gözlenmeyecek olan tutulma özellikle Amerika kıtası ülkelerinden izlenecek. Tutulmaya dair astrologlar da önemli iddialarda bulunuyor. Türkiye'nin tanınmış astrologlarından Ayça Koçak, kendi sosyal medya hesaplarından güneş tutulmasının Türkiye'de ve dünyadaki olası etkilerini açıkladı. Türkiye'de iç güvenliğe yönelik olaylar çıkabileceğini söyleyen Koçak, ünlü sanatçılar ve topluma mal olmuş kişileri ilgilendiren hukuki konulara dikkat çekti. Ünlü astrolog, sanatçılara ilişkin kayıplar ve sansasyonlar olabileceğini öngördü. Borsada orantısız kazanç ya da kayıp olabileceğini ifade eden Ayça Koçak, eğlence yerlerindeki kavga ya da patlama gibi olaylar çıkabileceğini belirterek herkesi dikkatli olmaya çağırdı. Koçak, güneş tutulmasının Yunanistan, Mısır, Avusturya, Hindistan ve Çin'i etkileyeceği değerlendirmesinde bulundu. Bu ülkeler ve yakın ülkelerde doğal afet, jeopolitik gelişmeler ve ekonomik sarsıntılar olabilir diyen ünlü astrolog güneş tutulmasının dünyayı farklı yerlere sürükleyebilecek gelişmelere gebe olduğunu söyledi.